Ne kadar uzun zaman oldu. 2 haftadır birbirimizi görmüyoruz. Sizi çok özledim. Hepiniz hoş geldiniz vloguma. Çünkü sınav haftamdı ve gerçekten çok yoğun ders çalışıyordum. Hani ders çalışmamı bile vloglayabilecek bir bünyede değildim. Sadece ona odaklıydım. Neyse. Normalde bugün gece planım vardı. Dışarı çıkacaktım. Ama gerçekten gece. Uzun zaman sonra. Uyku düzenimi zaten bozdum diye gece bir dışarı çıkayım dedim. Regle oldum. Çıkabilir miyim bilmiyorum. Acı durumuma göre bakacağız artık. Şimdi evdeyiz. Çok uzun zaman sonra hiçbir şey yapmadan sadece yattım. 7 saat uyudum yani. Lüks hissediyorum, anladın mı? Hani saymadım kaç saat uyudum ama 7 saatten fazla uyumuşumdur. Wow. Tadı tuzu varmış arkadaşlar. Unutmuşum yani. Ben hiçbir şey yapmadan duramıyorum. Sürekli bir şey yapasım geliyor. Yani boş yatan insanlara çok şaşırıyorum. Nasıl mutlular. Hani ben boş yattığım zaman dünyanın en boş insanıymışım gibi hissediyorum. Ama bugün sadece boş boş yatacağım ve dünyanın en mutlu insanı olarak yatacağım. Çünkü çok hak ettim. Bir de reglimin ilk günleri sadece kendime bu hakkı veriyorum ve sınav sonralarında. Şu an ikisi çakıştığı için tam olarak bir gün. Çok mutluyum. Gerçekten bugün o kadar mutluyum ki. Çok mutluyum. Delirdim galiba.
Tövbe estağfurullah. Neresi yanıyor ki? Öğrenirim.
Aylığını yaktım.
Hak ettiniz.
Katilin kim olduğunu öğrenmeyeyim diye mi? Kimi koruyorsun
Arkadaşlar bir anda üzerimi değiştirdim. Ben çünkü dışarı çıkıyorum. Sabahtan akşama kadar sadece dizi izledim ve artık dışarı çıkma zamanı. Eda ile Statü Park'a gideceğiz. Bu Manisa'da bayağı popüler bir yer aslında. Ama ben hiç gitmedim daha önce. İlk kez gideceğim. Statü Park ya da Statü Çarşı olması lazım. Statü Çarşı çok kötü, geri döndük.
Sakın gitmeyin, çok kötü.
Hava 9 derece ve ben böyle bir etek giyeceğim. Umarım hasta olmam. Bir de reglim. Yani çok tehlikeli ama çok canım istedi. Uzun zamandır hazırlanmıyorum. Sınav haftasının üzerine iyi gider. Yüzüm şişti bu arada yatmaktan gerçekten. Neyse, toparlayacağız şimdi suratımı. Önce nemlendireceğim. Cildimin o eski halini hatırlıyorsanız bence gerçekten düzeliyor. Şu an reglim ve bozuldu. Ona rağmen o eski korkunç hali gibi değil. Yeni birkaç tane ten ürünü aldım. İki tane, birkaç tane dediğim. Hayır, 3 diyorum. Bunları daha sonra aldım. Bu Like'ın serum halinde olanını aldım. Çok ince yapılı ve güzel. Ama benim için çok koyu. En açık rengi bile koyu oldu. Bana çok sarı kaldı. Bu tam olarak benim rengim. Pure Beauty'nin BB'sini aldım. Bunu herkes kullanıyordu.
Ben hiç kullanmamıştım. Birkaç kez denemiştim ama hiç kullanmamıştım. O yüzden aldım. İndirimdeydi çünkü. Bu üçünü edindim. Şunu ilk izlenim olarak bir kez kullandım. Daha önce de arkadaşımla denemiştim. Çok kalın ama kurutma da yapmadı. Çok güzel yani. Normalde kuru bitişli olduğu için cildimi kurutacağını düşünmüştüm. Ama çok okey bence. Çok sevdim yani şu anlık söylüyorum. Bunu da hala denemedim. Bu da işte dediğim gibi biraz sarı kaldı. Ama cildim düzeliyor değil mi?
Güzel.
Benim cildim düzelme sayacı. Kutu açalım. Böyle bir kutusu var. Rengim değil mi kanka? Gerçekten tam rengim olan bir ürün ilk kez görüyorum. Açık veya koyu değil. Tam rengim. Gerçekten güzel. Ve az sürmeme rağmen güzel kapattı. Cildimde çok kusur olmadığı için de olabilir. Ama güzel kapattı. Şimdi <laughs> gerçekten sonunda.
Parantez üstünlük belirtisi.
Şimdi bunu göz altlarıma uygulayacağım. Stay Perfect miydi adı? Aynen, Stay Perfect. Bu en açık rengi yine 001 numarası. Bunu göz altlarıma çok az sürmek istiyorum. Çünkü bu da çok kalın ve fazla bir ürün. Şu an bu bile fazla yani. Anlayacaksınız beni şimdi sürerken.
En sevdiği şarkı açtım.
Şimdi saçlarımı yapalım. Sonra dudaklarımı gloss süreceğim, merak etmeyin. Ama makyajımı çok beğendim. Gerçekten beğendim yani. Ben çok okey oldu vardı. Kendimi çok sevdim bugün. Beğendim bayağı. Aşklarım dışarı çıktım ve tabii ki de yanımda kim var?
Eza Yıldız.
<laughs> Eze Hanım var. Eze Hanım da böyle görünüyor. Çok güzel olmuş ama bugün çok sinirli.
Küçük Beni göstermiyorsun asla.
<laughs>
Sığmıyorum çünkü.
Buyurunuz. Evet. Biz küçük kızlar. Şimdi
Asla bugün kendimi beğenmedim. Bugün çok sinirli bir günümdeyim.
ben çok beğendim. Çok güzel görünüyorsun bence gerçekten.
Sağ ol canım. Aşkım bir tanem. Sağ ol.
<laughs> Arkadaşlar Statü Çarşı çok kötü, geri döndük.
Sakın gitmeyin. Çok kötü.
Gerçekten.
Çok kötü yani.
Ve biz o kadar gülüyoruz ki makyaj falan kalmadı. Her şey çok komik ve yolumuz nerede bilmiyoruz. <laughs> Neyse gidince açalım.
Nasıl?
Çünkü yol çok kalabalık. <laughs> Gördüğünüz gibi.
Yok. Yol çok kalabalık arkadaşlar.
Arkadaşlar gülmekten makyajım dağıldı. Hep böyle dertlerim olsun umarım ki. Ama hani yani dağılmasaydı da güzel olurdu. Şimdi otobüs bekliyoruz.
Sebebi ne peki otobüs bekleyememizin? Anlattın mı?
Anlattık biraz ama duyulmuş mudur bilmiyorum. Statü Çarşı çok kötüydü gerçekten. Yani hiçbir şey yoktu. 3 tane kafe var ve üçü de bomboştu. İnanılmaz korkunçtu. O yüzden biz meydanımıza tekrar gidiyoruz.
Evet. Ve full aile vardı. Aile ortamı.
Ben bir daha gelmem muhtemelen.
Kankam gelmezse ben de gelmem. Ben gelmezsem kankam da gelmez.
Bence meydandaki en güzel kafelerden birine geldik şu anda. Kış geldiği için sıcak çikolata içiyorum.
Sıcak ne böyle?
Çünkü ben bunun bağımlısıyım arkadaşlar. Eda da hasta olduğu için bitki çayı içiyor.
Biraz daha moda gir. Etrafına bak. Kameraya bakmayacaksın. Kameraya sakın bakma. Ya bakma bir daha. Sıcak ne böyle? Sıcak ne böyle?
Arkadaşlar biz ilk sınıftayken birlikte eve çıkmak istiyorduk. <laughs> Sonra ikinci sınıftayken işte eve çıkamadık beraber. Üçüncü sınıf olduk. Aynı yurda geçtik.
Hala hiç.
Farklı 5 kişilik odalardayız. Aynı 5 kişilik odada değiliz. Ama şimdiki hedefimiz <laughs> 2 kişilik odada yurt odasında olmak. Ama olmuyor. O bile olmuyor. Yeter artık. Odamıza dönüyoruz. Çok soğuk. Bugün ne bu? Eda çok hasta ya. Çok fena. Mesela belki de senin kokun değildir. Esmerlere daha çok gidiyor vanilya bu arada. Yani
Aynen üst S beden ama.
Günaydın. Hiç makyaj yapmadım ama sıfır yani %0,00. 3 dakika önce uyandım çünkü arkadaşlar. Dersim saat 9'da başlıyordu. 8'de alarm kurmuştum. Uyanamamışım. Saat 8:45'te kendi kendime uyandım. Uykum var. Çok kötü. Ama imza hakkım yok. Bir dönem boyunca okula gitmemenin cezasını şimdi çekiyorum. 15 dakika kadar geç kaldım bile. Gerçekten uyanalı 15 dakika oluyor ama. O kadar uykum var ki. Bar alacağım. Sonrasında pilatese geçeceğiz artık. İkinci barımı yiyeceğim ve bir adet soda aldım. Sabah dersim var.
Uyuyacağım. Günaydın aşklarım. Hemen botlarımı giymeliyim ve çıkmalıyız. 9'da dersim var. 12'de de terapim var. Terapi için fazla makyajlıyım. Umarım ağlamam bu seansta. Sabah şeriflerimiz hayır olsun efendim diye bir size merhaba demek istedim. Şimdi okula gidiyoruz. Okul günü. Look'um tam olarak böyle görünüyor. En sevdiğim kombinler. Tight body ve kürk. Ono. Aşklarım, şimdi ders arasındayım. Hocanın yanına gittim, dedim ki hocam da dersinizin yarısına çıkabilir miyim? Terapi seansım var dedim. Hoca bana dedi ki direkt hiç girmeyebilirsin, sorun değil. Dedim ki devamsızlık hakkım yok. Bana şey dedi. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hiç girmeyebilirsin, hiç sorun değil. Böyle hocalara bayılıyorum. Şimdi ders aramda kahve içiyorum. Sınavlarımız açıklandı. 2 tanesi ders esnasında. Modum o kadar düştü ki birinden hani beklediğimden yüksek almışımdır. O bantta bekliyordum. Diğerinden 90 beklerken 66 almışım. Yani o kadar canım sıkıldı ki <laughs> sinirlerim bozuldu. Eda'yla oturuyoruz. Ona da ıhlamur aldım çünkü çok hasta benim kuzum. Çok hasta.
Ben çok hastayım.
<laughs> Kuzum. <laughs> Bizim kütüphanemizde böyle çalışma odaları var. Sesli çalışma odaları. Ben terapi seanslarımı burada yapıyorum. O yüzden şimdi eşyalarımı bırakacağım. Seansıma yaklaşık bir saat var. Yaklaşık 20 dakika kaldı. Şimdi terapide konuşacağım konuları bir check edeceğim. Düşünüyorum. En sevdiğim şey bak. Arkadaşlar, benim arkadaşlarım bazıları, konuşuyorum insanlarla mesela. Diyorlar ki düşünemiyorum. Düşünürsem ağlarım, düşünürsem kötü olurum. Lütfen ya. Yüzleşin mesela. Düşünün yani. Bak ben bazı terapi seanslarından sonra gerçekten kötü oluyorum. Bakalım bu seanstan sonra nasıl olacağım. Ama hani bu uzun vadede iyi olacağımın işareti. Yani bütün herkes için böyle. 20'li yaşlarımız, varoluşsal sancılarımız bile, ne istiyorumlarımız. Yani biz yapan şeyler ve bunların peşinden gitmeliyiz. Hani bazen acı da verebilir yüzleştiğimiz şeyler ama uzun vadede bizi mutlu edecek. Çok böyle spot olmak istemiyorum ama gerçekten emin olun kısa vadede üzgün olmak uzun vadede iyi olacağınızın işaretidir. O yüzden bırakın düşünürken ağlayın, 2 haftanız gitsin, 2 hafta üzgün olun ama sonrasında iyi olacaksınız. Çünkü her duyguya alışıyoruz ve her kötü şeyden ders çıkartıyoruz. Yani diyeceklerim bu kadar. Şimdi terapi seansıma gireceğim. Biraz ona saklayayım söyleyeceklerimi. Bu seans için inanılmaz heyecanlıyım gerçekten. Ben bugün ağlamam çünkü makyajım çok güzel oldu. Bir derdim olduğu için değil bu arada. Bakalım terapiden nasıl çıkacağım. Bir küçük gözümde oldu ama ağlamadım. Seansın sonunda terapistim bana şey dedi. Herkes gidebilir, her şey bitebilir, ben buradayım. O yüzden çok daha iyi hissediyorum. Bunu duymaya ihtiyacım varmış. Bazı noktalarda, bugünkü konumuz birazcık buydu. Bazı noktalarda bazı insanlara sınır koyabilirsiniz. Yani örnek veriyorum, bir arkadaşınız ya da bir ilişkidesiniz. Bir noktada güven probleminiz var ya da herhangi bir probleminiz var. O konuyu o noktada sınır koyabilirsiniz. Eğer o problem ortadan kalkarsa sınırınızı yavaş yavaş kaldırabilirsiniz.
Eğer kalkmazsa da öyle kalır. Her şey değişebilir, herkes değişebilir. O yüzden bunları kendi sınırlarınız etrafında çerçevelendirmeniz, şekillendirmeniz gerekiyor. Bugün biraz bunu konuştuk son seansın sonlarına doğru. Çok mantıklı yani, öyle yapmak gerekiyor gerçekten bazen. Bazen biz bir insan her şeyimiz gibi davranıyoruz ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Hiç kimse kimsenin tamamen her şeyi değil. Yani en yakın arkadaşınız da olsa, erkek arkadaşınız da olsa, anneniz babanız da olsa bazı şeyler sınırlı olmalı. Yani bazı konular bazı kişilere özgüdür. Bir kişiye çok eğleniyorsundur ama güvenmiyorsundur. Böyle bir ilişki olabilir. Bir kişiye çok güveniyorsundur ama hiç eğlenmiyorsundur. Onun duygusal zekası daha yüksektir. Onunla duygusal şeyleri konuşabilirsin. O yüzden bunların biraz daha oturduğu bir seanstı. Bana çok iyi geldi yine. Terapide çok zorlandığım yerler de oldu bu arada. Tabii de onlara girmeyeceğim. <laughs> Abartmayalım bizim yakınlık. Ama güzel bir seanstı. Ağlamadığım için mutluyum. Sadece gözüm birazcık doldu. O da normal yani. Terapiden çıktım. Sonra derse <laughs> girdim. Sonra dersten çıktım. Birkaç arkadaşımla oturdum. Kafeye geçip sonrasında Eda aradı yanına geliyorum diye. Eda'nın yanına gidiyorum. Çünkü yine dersimiz var. Bugün full dersti yani gerçekten. Full ders bir gündü. Hava da çok güzelleşti bir anda. Çok iyi. Çok güzel hava. Ama terapi seansı beni o kadar düşündürdü ki yani bir dalgınım, bir böyleyim. Garip ama çok da güzel aynı zamanda. Yürüyorum. Yine derse giriyoruz aşırı mutsuz bir şekilde. Gün batımı çok güzel. Aşklarım dersten çıktım. Odama gidiyorum. İnanılmaz açım. Hiçbir şey yemedim resmen. Terapistimin söylediği şeyler kafamda dönüp durduğu için inanılmaz ruhsuz hissediyorum. Gidip birazcık uzanacağım galiba yemekten sonra. Günümün geri kalanını sakin geçirmek istiyorum. Biraz durmam lazım. En azından bir süre. Bir duş falan almam, açılmam lazım yani. Çamaşırlarımı yıkadım, onları astım. Birazcık kişisel bakım yaptım. Bir saattir duştayım. Dünya üzerinde en sevdiğim şey banyo yapmak olabilir. Ya çok seviyorum yani, bayılıyorum hatta. Saçlarımı ilk boyattıktan sonra kuruturken saçlarım inanılmaz elektrikleniyordu. Çünkü kurutmayı bilmediğim için. Yukarıdan kurutursanız kızlar aklınızda bulunsun. Asla elektriklenmeden yani tarakla falan kurutsanız mükemmel olur. Bu banyomda şu ürünleri kullandım. CX'in şampuanı ve kremini kullandım. Bu reklam değil arkadaşlar. Biz bu markayla başka bir platformda çalıştık birlikte. Bana bu ürünleri gönderdiler. Şu an burada reklam değil, gerçekten tavsiye. Çok beğendim ve çok beğenerek kullanıyorum. Gelen ürünü de kullanıyorum ve gerçekten de memnun kalırsam size öneriyorum gördüğünüz gibi.
Sizinle böyle okulun da içinde olduğu birkaç gün geçirmek istemiştim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.